Makineye biraz kızgınım.
Bunun ayarlarıyla mı oynadılar ya? Kameraları kapatabilir miyiz?
Bazen. Hiç.
Bugün emekli olma şansın olsa olur muydun?
Güzel olurdu. Everybody, look at me, everybody with my good team.
Pelin şarkı söylemeyi çok sever. Özellikle İngilizce şarkı söylemeyi çok sever. Radyolarda çıkan tüm İngilizce şarkıları söyleyebilir.
I have the singer, I'm a singer, you know that. With my little hat, it's so perfect.
Pelin genelde süslü değildir, sade bir kızdır. Her çocuk gibi onun da yaramazlıkları var. Öğretmenlerini koridorda beklemeye kalktıklarında kurallara uymamış, o zaman ufak bir ceza almış.
You know that if you wanna do that. With my little, you know that.
Eğer siz de buraya gelip benimle bu oyunu oynamak isterseniz, doğruluk oyununu oynarım, makineyi de seni de yenerim Serhat abi diyorsanız o zaman adresimiz inanbana@startv.com.tr. Alkışlarımızla Pelin geliyor. Aman efendim buyursunlar, buyursunlar, buyursunlar. Pelin Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şöyle yanıma gelin lütfen. Nasılsınız?
İyiyim.
Beklerken sıkıldınız mı?
Evet.
Çok mu beklediniz?
Evet.
Ciddi mi diyorsunuz?
Evet.
O zaman bir an önce oyuna başlayalım. Aradaki kaçırdığımız süreyi telafi edelim.
Olur.
Hadi başlayalım. Pelin, önce okulda nasıl bir öğrenci olduğunu merak ediyorum.
Uslu.
Yaramazlık yaptığın oluyor mu?
Arada sırada.
Hah, arada sırada. Tamam, peki. Mesela okulda hiç yaptığın bir yaramazlık yüzünden ceza aldığın oldu mu?
Bilmem. Ama bilmiyorum. Söylemek zorunda değilim.
<laughs> Söylemek zorunda değilsin tabii ki. Ama bir ceza almışsın ve onun ne olduğunu hatırlıyorsun.
Hayır, hatırlamıyorum.
Makine de biliyor ne ceza aldığını.
Bu makineye biraz kızgınım. Çünkü ben bilmiyorum.
Allah Allah. Bunun ayarlarıyla mı oynadılar ya? Allah Allah, acaba ne yapmış olabilirsin?
Söylemem.
Bence söyle ve kurtul. Aramızda kalacak ya. Burada kimse yok. Baş başayız.
Var.
Kim var?
Kamera var.
Kameralar. Rica etsem Duygu Hanım kameraları kapatabilir miyiz? Hepsini kapattık değil mi? Hadi bana söyle.
Bir kere
Arkadaşın defterini mi yırttı?
Evet, bir arkadaşım var.
İnanmıyorum sana. Hem de iki kişi beraber. Yok artık. Üç kişi.
Evet.
Bir arkadaşının defterini.
Susun.
Tamam. Tamam, ben de. Evet, kameraları tekrar açabiliriz. Peki mesela okulda sana ait olan bir şeyi biri aldığında çok sinirleniyor musun?
Hayır, bazen. Hiç.
Çok mu sinirleniyorsun?
Hayır. Evet.
<laughs> Evet, sinirleniyorsun. Bugün emekli olma şansın olsa olur muydun?
Güzel olurdu. Çünkü anneannem küçükken diyorum ki, her zaman şunu diyordum. Ben de anneannem gibi keşke emekli olsam. Onların hiç işleri yok. Ama dedemin var. Çünkü o bir asker olunca askeri kartlar, oh, çok güzel.
Annenden gizli hiç makyaj yaptığın oluyor mu?
Bazen.
Bazen.
Hayır, yapmıyorum. Bu yanlış diyor ama.
Allah Allah, bu da her...
Her şeyi ama bu diyor yanlış.
Yani bu da her şeye yanlış diyor ya.
Ama küçükken bir kere gizlice onun rujunu sürmüştüm.
Hah, tamam işte onu yakalıyor makine.
Küçükken.
Peki bir hayalini gerçekleştirmek istesem ben?
O zaman çiçek atın sahnede.
O zaman çiçek atayım sahnede.
Evet. Bunu çıkartabilir miyim?
Artık çıkartabilirsin.
Be yourself, be like you. I wanna be just like you. Be yourself, be like you, like your costume, best princess to do.
Ve programa katıldığı için Pelin'e çiçeklerle teşekkür ediyorum. Ve ona bir de sürpriz hediye veriyorum. Bir de buraya el sallıyoruz.
Evet, açalım.
Anne şimdi bizi de çekiyor.
Ay biliyorum ama.
<laughs>